Evet, merhabalar arkadaşlar. Herkesin beklediği o tablet videosu geldi. Ee, bu video yalnızca stajyerlere, gelen yeni çaylak personellere ithafen yapıldı. Ee, herhangi bir üst rütbenin bu videoda bilmesi gereken tek şey, bundan sonra eğitimi I C üzerinden değil de briefing tarzında bir tür videolandırma şekliyle e, belirteceğiz. Şimdi tabletimizi açalım. Öncelikle tabletin genel düzeyinde bilgilendirme yapacağım. Daha sonrasında tabletin en önemli konularından bir tanesi olan dosya kısmına ayrı bir video çekeceğim.
Attention all units.
Şimdi başlayacağımız ilk kısım arananlar. Arananlarda bir kişi neden aranır, ne için aranır, ne amaçla aranır, e, aran hani yakalandıktan sonra neler yapmalı, bu şekilde belli başlı notlandırmalar ve kişinin adı bu şekilde yazılıyor. Şimdi bir arama kaydı oluşturalım öncelikle. Gizli kategorisi ve halka açık kategorisi diye ikiye ayrılıyor. Halka açık yaparsanız telefon üzerinde Wanted diye bir uygulama mevcut. Bu uygulamada kişi kendini görebilir. Gizli kategorisinde yaparsanız yalnızca departman mensubu olan kişiler görebilir. Ad soyad James Brynmore. Arama detayı. Kuyumcu soygunu sonrasında şahısı kaçırılma şüphesi ile aranmaktadır.
Attention all units.
Şahsı değil de soyan kişiyi kaçırma şüphesi ile aranmaktadır. Neden şüphe? Çünkü örnek veriyorum, yeşil bir Camaro bölgeye yaklaştı ve kişiyi kaçırdı. Olay sonrasındaki incelemelere bakıldığında plaka bilgisi James Brynmore isimli kişiye aittir şeklinde e, bir şey yaptık. Arama kaydı oluşturduk. Şimdi bu adam neyden aranıyor? Bir adamı olası bir kaçırılma durumundan aranıyor. Bu adamı yakaladığınız gibi direkt olarak buna ceza veremezsiniz. Sebep ve özellik. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi bu. Şimdi aranmayı oluşturduk. Gelelim arananlara. Her zaman en aşağıya gider, bilginiz olsun. James Brynmore isimli bir adam böyle bir olaya girmiş. Bu adamın sorgulanması gerekiyor. Ama Axel Allen dört kamu görevlisi, üçü polis, bir doktor olmak üzere yaralamaktan dört seviye aranmaktadır. Bu adam suçu kesindir. Ee, eğitimlerinizde göreceğiniz e, makul, yeterli ve basit şüphe e, durumları burada önemli. Yani bu adam makul şüpheyken, özür diliyorum, bu adam yeterli şüpheyken bu adam makul şüpheden aranmaktadır. Makul şüpheli bir kişiyi sorgularsınız ama yeterli şüpheye direkt olarak cezai işlem uygulanır. uygulanır. Şimdi buradaki görevimiz bitti. Aranmayı kaldıralım.
Gel gelelim. E, arananlar bitti. Personel durumu. Burada genellikle bir kişinin sahip olduğu rütbe ve kod bilgisine erişirsiniz. Bunlar daha sonraki seviyelerde düzenlenecek. Hiç problem yok. Telefon sorgulama. Şimdi burada e, herhangi bir sıfır beş yüz kırk üç diyelim. Telefonu sorgulayalım. Herhangi bir telefon numarası mevcut değil. Neden böyle bir şey dedi? Standart bir adamın telefon numarasını net bir şekilde yazmamız gerekiyor. Benim telefon numaram yüz otuz dokuz yetmiş bir elli beş. Şimdi bunu tabletten aratıyorum hemen. Tekrardan I T L S P D telefon sorgulama yüz otuz dokuz yetmiş bir elli beş diye sorgulattım. Karşıma çıkan sonuç James Brymore üzerine kayıtlı. Kim bu adam? Bunu ise vatandaş işlemlerinden bakıyoruz. Ad soyad numara, ad soyad araması olarak arama seçiyorsunuz ve James Brymore şeklinde vatandaşı arıyorsunuz. Gördüğünüz üzere kimlik numarası kırk altı yirmi üç, isim soyisim James Brymore. İncele diyelim. Bu adamın üzerinde ilişkilendirilmiş herhangi bir dosya var mı? Bakıyorum. Motel gecikme ücreti. Benim üzerimde böyle bir şey var. Hastane tedavi ücreti. Buna yetkim yok. Ee, mekanik işlemi. Böyle bir e, mekanikte şeyim olmuş. Bu şekilde e, benim birkaç tane faturam var. Bunları zaten kaldırmak için yapmanız gereken telefon üzerinden Bills uygulamasına geldikten sonra gördüğünüz üzere üç tanesi de çıktı tablet üzerinde olan. Şimdi bu devletlik bir durum mu? Hayır değil. Bu herhangi bir problem teşkil etmeyen bir durum. Tekrardan gelelim vatandaş işlemleri. Kimlik numarası, artık numaramı biliyorum, kırk altı yirmi üç şeklinde arama yaptığım zaman direkt olarak James Brymore'a erişim sağlayabilirim. Sağladıktan sonra herhangi bir dosya ilişkilendirilmesi yapılmış mı? Evet, yapılmış. Çavuş Rexley tarihinde gerçekleşen olaya. Dosyayı inceleyelim. Donald Reis açıklaması kişi hakkında soruşturmaya başlanmıştır. Dosya üzerinde yapılacak tüm değişiklikler için öncelikle savcı Donald Reis'e ulaşılmalıdır. Kişilerin olası suçu görev ihmalidir, mağdur bilinmek, bilinmemektedir şeklinde hakkımda bir soruşturma başlatılmış. Ben şef rütbesine sahip olduğum için e, bunu görebilirim. Ya da bir polis olduğum için kendim kendime e, dayalı bir dosyayı görebilirim. Ancak üzerinde herhangi bir işlem yapma yetkisine sahip değilim. Sahibim şu anda şef rütbesine sahip olduğum için ancak e, yapmam etik değil. Normal şartlarda böyle bir rütbeye, böyle bir yetkiye sahip olmamam gerekmekte.
Bir adamın ne tür bir suça bulaştığını, kimlik numarasını ve benzeri diğer problemlerini bu şekilde algılayabilirsiniz. Banka geçmişindeki son dört olay, e, özür dilerim beş olay, sahip olduğu arabalar bu şekilde e, belirlenebiliyor. Şimdi tekrardan I T L S P D'ye girip e, plaka sorgulamada çok farklı bir şey değil. Plakayı yazdıktan sonra kişinin sahip olduğu, sahip olunan kişiye erişim sağlıyorsunuz ve telefonda yaptığınız gibi vatandaş, e, vatandaş işlemleri kısmına gelip kişiyi aratıyorsunuz.
Kıyafetle alakalı direkt.
Olay bu kadar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki video dosyalarla ve ilişkilendirmelerle ayrıyetten bu e, alt kattaki e, kısımla alakalı olacak. Diğer videoda görüşmek üzere.